Şimdi size bir şey soracağım. Gidiyorsunuz bir daire alıyorsunuz müteahhitten. İki oda, bir salon, balkonu var, tuvaleti var. Evi teslim ederken balkon yok ya da oda yok. Sizin de durumunuz bu. Vaat etmişsiniz, vaatlerin hiçbiri yok. Bunun ismine ne diye, diyebiliriz? Siyasi üçkağıt, siyasi dolandırıcılık. Eğer siyasi dolandırıcılığın bir cezası olsa vallahi dünyanın cezasını yerdiniz, hapisten çıkamazdınız. Ama maalesef siyasi dolandırıcılığın cezası yok. Şimdi değerli arkadaşlar bir video dinleteceğim ben size.
Mülakatı kaldırarak, mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız. Küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını S K K'lılarla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne indiriyoruz. Tüm memurlarımızın üç bin altı yüz ek gösterge hakkından yararlanabilmesini sağlayacağız.
Taşeron işçiliği, T İ T'lerde kalan seksen bin civarında bir arkadaşımız. Bu sorunu da çözeceğimizin sözünü verdim.
Bu videoda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesi vaatleri var. Ne diyor? Mülakatı kaldıracağız diyor. Mülakat kalktı mı kalkmadı. Şunu söyleyelim, hakkını verelim. İktidar fakir fukara konusunda ayrım yapmıyor. AK Parti'ye oy veren fakir fukaranın çocuğunu da işe almıyor. C H P'ye oy veren fakir fukaranın da çocuğunu işe almıyor. Kim alıyor? Daha üst düzeyde il başkanlarının, milletvekillerinin çocuklarını işe alıyor. Mülakat kaldırılmadığı sürece Türkiye'deki adalet sağlanamaz. Gençler arasında, üniversite okuyan arasında büyük bir ayrımcılık var. Burada burada söyleyelim. Her üç gençten ikisi işsiz durumda iş arıyor ve birçok gencin de gözü dışarıda. Yine burada ne diyordu? Emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bağkurlara esnaf prim gün sayısı dokuz binden yedi bin iki yüze indireceğiz diyordu. Buradan esnaflara bir çağrı yapıyorum. Size söz verdi bu iktidar. dokuz binden yedi bin iki yüze düşeceğiz dedi, düşürmedi. Stajyerler ve çırak sayılmayanlara buradan çağrı yapıyorum. Sizi mağdur eden buradaki iktidar ve onun ortağı otuz bir Mart seçimlerde bunlardan hesabını sorun. Yine taşerondan kadroya geçmeyenleri kadroya alacağız dedi, almadılar. Yine biraz önce dinlediniz, tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge vereceğiz dediler, vermediler. Ev hanımlarına devlet destekli sigorta yapacağız dediler. dokuz ay geçti, yapılan bir şey yok. Buradan tekrar çağrı yapayım, dolandırdığınız insanları, insanları otuz bir Mart'ta siyaseten bu dolandırıcılara cevap vermenizi sizden beklediğimizi söylemek istiyorum.